Rüyada köpek görmek, köpeği ne şekilde gördüğünüze ve köpekle olan etkileşiminize bağlı olarak farklı anlamlar taşır. Rüyadaki köpeğin davranışları, rüya sahibinin hayatındaki olaylar ve duygusal durumlarla ilgili önemli ipuçları sunar. Rüyada köpek sürüsü görmek, rüyanızda çevrede sürü halinde gezen köpekler görmeniz, uzun zamandır arzuladığınız ve gerçekleşmesini dilediğiniz dileklerinize yakın zamanda kavuşacağınızı işaret eder. Bu rüya, umut ettiğiniz güzel gelişmelere ve başarıya ulaşmaya yorulur. Rüyada köpek saldırması. Eğer saldıran köpek sizi ısırmamışsa, bu rüya etrafınızda size zarar veremeyecek düşmanların ya da hasımların bulunduğunu gösterir. Onların kötü niyetleri size ulaşamayacak, ancak kin beslemeye devam edeceklerdir. Birden fazla köpeğin size saldırması ve sizin onları alt etmeniz, ailenizden birilerinin davranışlarınızı yanlış anlamış olabileceğini gösterir. Bu durum, karşılıklı bir konuşma ya da tartışmayla açıklığa kavuşur ve sonunda barış sağlanır. Köpeğin salyasının üzerinize bulaşması, düşmanınızın kötü sözlerinden dolayı üzüleceğinize işaret eder. Eğer köpek üzerinizdekileri yırtarsa, hayatınızdaki bazı işlerde aksaklıklar olabileceğini belirtir. Rüyada köpek ısırması, rüyada köpek tarafından ısırıldığınızı görmek, özellikle çalışma hayatınızda rekabet içinde olduğunuz kişiler tarafından zarar göreceğiniz anlamına gelir. Rüyanızdaki korku ve acının şiddeti, bu zararın büyüklüğünü simgeler. Başka bir yorum ise düşmanlarınızın harekete geçeceği ve hoşlanmayacağınız olaylarla karşılaşacağınızdır. Bu rüya, dost gibi görünen kişilerin kıskançlıkları nedeniyle sizi üzeceğine de delalet edebilir. Köpeğin dostça yaklaşması. Bir köpek size yaklaşarak dostane şekilde elinizi yalarsa veya hafifçe havlarsa, size üstünlük sağlamaya çalışan düşmanlarınızın bundan vazgeçeceği ve sizinle barış içinde olacağı anlamına gelir. Rüyada dişi köpek görmek, çevrenizde kötü niyetli ve sabit fikirli bir kadının varlığına işarettir. Eğer dişi köpek erkek köpekleri yönlendiriyorsa, kötü yola düşmüş bir kadını ve bir erkeği sizin evlendireceğinize yorulur. Anne köpek ve yavruları. Rüyanızda bir köpeğin yavrularını emzirdiğini görmek hayırlı işlere delalet eder. Çocuklarınız varsa onların size fayda sağlayacağına, bekarsanız hayırlı bir evlilik yapacağınıza işaret eder. Rüyada köpek beslemek. Köpek beslemek maddi ve manevi olarak güçlenmeye işaret eder.
Evi koruyan köpekler, ev ve aile güvenliğini simgelerken, dişi köpeklerin ürüdüğünü görmek, kötü niyetli kişilerden gelebilecek zararlara işaret eder. Süs köpeği görmek, eşinizle aranızda ufak sorunlar olduğunu gösterir. Eğer süs köpeğini kucağınıza aldıysanız, eşinize ilgi ve alaka konusunda dikkatli olmanız gerektiğine yorulur. Bunun yanı sıra süs köpeği neşe ve mutluluğa da işaret edebilir. Çoban köpeği görmek. Bir çoban köpeği sahibi olduğunuzu görmek, maddi ve manevi yönden güçleneceğinize işarettir. Aynı zamanda düşmanlarınızın sizden çekindiği anlamına gelir. Tazı köpeği görmek güçlü bir düşmanı simgeler. Eğer devlet işleriyle uğraşıyorsanız makamınızın yükseleceğine yorulur. Köpeğe dönüşmek ve köpek eti yemek rüyada köpeğe dönüştüğünüzü görmek, kibirli davranışlarınızı bırakmanız gerektiğine işarettir. Köpek eti yemek ise düşmanlarınız üzerinde üstünlük kuracağınızı ancak harama bulaşma ihtimalinizi de belirtir. Rüyada köpek sütü içmek, köpek sütü içtiğinizi görmek bir düşmandan veya hasımdan duyulan korku ve endişeye işaret eder. Bu korku fiziksel bir tehditten ziyade karşı tarafın sözlü saldırılarından veya hilelerinden kaynaklanabilir. Rüyada köpek sütü içmek aynı zamanda kendinizi güvende hissetmeme ve çevrenizdeki kişilere olan güvensizlik hissine dikkat çeker. Bu rüya, cesaretinizi toplamaya ve korkularınızla yüzleşmeye ihtiyaç duyduğunuzu da gösterebilir. Rüyada köpeğe tasma takmak. Bir köpeğe tasma taktığınızı görmek, hayatınızda karşılaştığınız bir sorunu çözmek için dostlarınızın yardımına ihtiyaç duyacağınızı ifade eder. Bu durum sadece maddi yardım değil, aynı zamanda manevi destek ihtiyacını da simgeler. Tasma takmak aynı zamanda kontrol ve otoriteyi temsil eder. Bu rüya, çevrenizdeki bir durumun kontrolünü ele alma arzusunda olduğunuzu veya başkalarından yardım alarak bunu gerçekleştireceğinizi gösterebilir. Rüyada siyah köpek görmek genellikle olumsuz bir anlam taşır. Bu rüya yaklaşan bir rahatsızlık, huzursuzluk veya içsel bir sıkıntıyı simgeliyor olabilir. Siyah köpek aynı zamanda esmer tenli bir düşmana veya hayatınızda sorun çıkarabilecek birine işaret edebilir. Rüya, bu kişiyle ilgili dikkatli olmanız ve olası bir tartışmaya ya da soruna hazırlıklı olmanız gerektiğini belirtir. Eğer siyah köpek dostça davranıyorsa bu, sorunların çözümü için bir fırsat doğabileceğini de gösterebilir. Rüyada beyaz köpek görmek. Beyaz bir köpek görmek, düşmanlık eden ancak vicdan sahibi bir kişinin varlığına işaret eder. Bu kişi, sizinle rekabet etmek ya da size zarar vermek isteyen biri olabilir.
Ancak içinde bulunduğu merhamet duygusu nedeniyle niyetlerini tam anlamıyla gerçekleştiremez. Beyaz köpek aynı zamanda hayatta karşılaşılacak engellerin aşılabilir olduğunu ve bu süreçte sabırlı ve anlayışlı olmanın önemini simgeler. Rüyada köpeklerin kavgası, köpeklerin kavga ettiğini görmek, çevrenizde size düşmanlık eden kişilerin birbirleriyle çatışmaya gireceğini ve bu durumun sizin üzerinizdeki baskıyı hafifleteceğini ifade eder. Bu rüya, düşmanlarınızın birbirine zarar vermesiyle birlikte sizin bu mücadeleden sıyrılabileceğinizi işaret eder. Rüya, aynı zamanda çevrenizdeki çatışmalardan uzak durmanız ve kendi yolunuza odaklanmanız gerektiğine de işaret edebilir. Rüyada yavru köpek görmek, masumiyet, sevimlilik ve sadakati simgeler. Bu rüya, hayatınıza neşe ve mutluluk getirecek bir olayın veya bir kişinin habercisi olabilir. Eğer yavru köpeği seviyorsanız, bu durum gelecekte alacağınız sevinçli haberlerin sizi mutlu edeceğine işaret eder. Yavru köpek aynı zamanda bir çocuğu ya da yeni bir başlangıcı simgeliyor olabilir. Rüyada köpek havlaması duymak. Bir köpeğin havlamasını duymak, genellikle çevrenizde kötü sözler sarf eden veya size karşı düşmanca davranan bir kişiyi işaret eder. Havlamanın yüksekliği ve şiddeti bu düşmanlığın veya eleştirinin derecesini simgeler. Eğer havlama size karşı değilse, bu durum çevrenizde olup biten olumsuzlukların sizi doğrudan etkilemeyeceği anlamına da gelebilir. Rüyada köpek ölüsü görmek. Köpek ölüsü görmek, hayatınızda bazı zorluklarla karşılaşacağınıza, rahatsızlık hissedeceğiniz durumlarla baş etmek zorunda kalacağınıza işaret eder. Bu rüya, aynı zamanda geçmişte yaşanan bir dostluk ya da düşmanlığın sona erdiğini ifade eder. Köpek ölüsü, özellikle iş veya aile hayatınızda yaşayacağınız geçici bir huzursuzluk dönemine de işaret edebilir.